Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi beş yılının Haziran ayının ilk haftasındaki Afrika, Afrika kıtasında yaşanan önemli gelişmeleri derlediğim özel bir videoyla karşınızdayım. Siyasetten sağlığa, ekonomiden güvenliğe birçok alandaki güncel olayları inceleyeceğiz. İlk olarak Nijerya'dan başlayalım. Nijerya'da son altmış yılın en büyük sel felaketini görüyoruz. Nijerya'nın Mokwa kasabasında yirmi dokuz Mayıs'ta meydana gelen şiddetli yağışlar iki yüzden fazla kişinin hayatını kaybetmesine ve binden fazla kişinin kaybolmasına neden oldu. Bu felaket ülkenin son altmış yıldaki en büyük sel felaketi olarak kayıtlara geçti. Yetersiz altyapı ve iklim değişikliği bu tür felaketlerin etkisini daha da artırıyor ve yıkıcı hale getiriyor. İkinci haberimiz Sudan'dan. Yine bir anlamda sürekli Sudan'la ilgili duyduğumuz haberlerden birisi diyebiliriz. Yardım konvoyuna saldırı gerçekleştirildi. Sudan'ın Kuzey Darfur bölgesine insani yardım taşıyan bir konvoy üç Haziran'da saldırıya uğradı. Saldırıda beş yardım görevlisi hayatını kaybetti. Birçok kişi yaralandı ve kritik yardım malzemeleri zarar gördü. Bu olay Sudan'daki iç savaşın insani yardım çalışmalarını nasıl zorlaştırdığını gözler önüne seriyor. Yine üçüncü haberimiz Etiyopya'dan. Burada da yine ekonomiyle alakalı sıkıntılar ve reformları görüyoruz. Etiyopya hükümeti iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı mali yılı bütçesini yüzde otuz bir artırarak yaklaşık on beş milyar dolar olarak belirledi. Bu artış ülkenin ekonomik reformları ve I M F ile yapılan anlaşmalar çerçevesinde gerçekleştirildi. Bütçede ulusal güvenlik, üretkenlik ve afet bölgelerine destek ön planda. Dördüncü haberimiz Amerika ile bağlantılı. A B D Başkanı Donald Trump, Hava Kuvvetleri Kor Generali Dagvin Anderson'ı Afrika Komutanlığı'nın başına atadı. Bu komutanlığın iki bin yedideki kuruluşundan bu yana bir Hava Kuvvetleri Generali'nin ilk kez bu göreve getirilmesi anlamına geliyor. Anderson, özel operasyonlar ve hava görevlerinde geniş bir deneyime sahip. Beşinci haberimiz Güney Afrika'dan. Güney Afrika Rugby milli takımı iki bin yirmi beş sezonunun ilk dört maçı için elli dört kişilik bir kadro açıkladı. Bu kadroda sadece dokuz yeni oyuncu yer alıyor. Teknik direktör Rassie Erasmus genç yetenekleri takıma entegre etmek, entegre ederek geleceğe yatırım yapmayı hedeflediğini söylüyor.
Beşinci, altıncısı Kenya ile alakalı bir haber. Kenya'da özel sektör faaliyetleri son yedi ayın ardından ilk kez daralma gösterdi. Bu durum ekonomik belirsizlikler ve yüksek enflasyonun iş dünyasını nasıl etkilediğini ortaya koyuyor. Yine bir diğer son haberimiz de yine Güney, Güney Afrika'dan. Güney Afrika'da iş dünyasındaki yaşanan güven kaybıyla ilgili. Güney Afrika'da İş Dünyası Güven Endeksi iki bin yirmi beş yılının ikinci çeyreğinde kırk beşten kırka düştü. Bu düşüş A B D'nin uyguladığı yeni, e, gümrük tarifeleri ve yerel lojistik sorunlar gibi birçok faktörlerden kaynaklanıyor. Bu videomuzda bu hafta Afrika kıtasında yaşanan, e, önemli gelişmeleri kısaca sizlerle paylaştım. Yine sağlıktan siyasi değişimlere kadar birçok alandaki bu olaylar kıtanın karşı karşıya olduğu zorlukları ve fırsatları, e, gözler önüne seriyor. Yine daha fazla güncel haber ve analiz için, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Görüşmek üzere.